Herkes Rabbimi seviyorum, Allah'ı seviyorum der. Bu durumda bakması gerekir kendi gönlüne. Allah'ı seviyorum diyor. Allah'ın sevdiğini seviyor mu? Sevdiklerini seviyor mu? Allah'ın kendisi için sevdiğini seviyor mu? Kulü için Allah neyi seviyor? Allah kulü için cenneti seviyor, yakınlığını seviyor. Güzelliğinin onun üzerinde tecelli etmesini istiyor. Örnek olarak Resulullah Efendimiz'i almasını seviyor. Ne buyurmuştu Resulullah Efendimiz için? Sen müminlere karşı rauf ve rahimsin. Sen azim bir ahlak sahibisin. Azim bir ahlak üzeresin. Sen alemlere rahmetsin. Ona tabi olunca bizim de müminlere karşı rauf ve rahim olmamız lazım. Küfre karşı şiddetli olmamız lazım. Taviz vermememiz lazım. Bununla beraber bir de rahmet olmamız lazım. Alemlere rahmet, insana rahmet. Azim ahlak Allah'ın el esmaul hüsnasıdır, güzelliğidir. Yani merhametli olmak lazım, kerim olmak lazım, cömert olmak lazım. Yardım etmek lazım, yardım etmeyi sevmek lazım. Hatayı, kusuru affetmek lazım, gafur olmak lazım, gaffar olmak lazım. Özür dileyenin özrünü kabul etmemiz lazım. Tevvab olmamız lazım. Allah'ın bütün isimleri böyledir. Resulullah Efendimiz azim bir ahlak üzere, yani Allah'ın her bir ismi kemal derecesinde üzerinde tecelli etmiş demektir. Bu durumda Allah onu neyiyle seviyor? Azim ahlakıyla seviyor. Alemlere rahmet oluşuyla seviyor. Müminlere karşı rauf ve rahim oluşuyla seviyor. Hidayetçi olmasıyla seviyor. Nur saçan kandil olmasıyla seviyor. Bu isimleri Allah ona vermiş. Allah onu böyle övdü. Bir kul övgüye layık olmak istiyorsa, övülene, yani Resulullah Efendimiz'e tabi olup, onun ahlakına, haline bürünmesi lazım ki sevgiye layık olsun.